Evet değerli, değerli takipçilerimiz, şimdi bugün perlitte köklendirici kullanarak çelik, gül çeliği yapmayı videosunu çekiyoruz. Arkadaşlar bu şekilde köklendiricimiz, perlitimiz ve balık köpüğü. Şimdi balık köpüklerinin altını deliyoruz. Ondan sonra içine perliti koyuyoruz. Bu şekilde bir tane balık köpüğü seksen doksan tane falan çelik alıyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Bunlar daha önceki yaptığım çelikler. Onlar uyanmaya başladı. Bunlar sihirbaz olanlar arkadaşlar. Bu tarafta baston gülü için yaptığım çelikler var. Onların zaten videosunu daha önce çekmiştik. Evet arkadaşlar. Şimdi çeliğimizin alt kısmını, yani kök kısmını bu şekilde şöyle yakından çekeyim. Hafif kabuğu fazla soymayacak şekilde yol yapmamız lazım bıçakla. Neden yapıyoruz bunu? Daha iyi kök atabilmesi için. Yoksa aksi takdirde sadece şu alt kısmından kök atacağı için e, yarın e, perlitten toprağı aldığımız zaman toprağa tutunma olayı çok düşük oluyor. Şimdi ben bunu e, üç dört seneden beri deneye deneye artık e, kendim çözmüş gibi görüyorum. E, sizin de yani bir seferde e, sıkıntı yaşamadan köklendirip e, toprağa aktarmanızı şey yaparım. Uygularsanız daha iyi olur arkadaşlar. E, şekil bu şekilde. dört göz kalacak, üç şekil pardon, üç göz kalacak şekilde çeliğimizi kesiyoruz. Altını bu şekilde açıyoruz. Özellikle ve özellikle söylüyorum, kullanırken toz köklendirici kullanın. Toz köklendiricinin ömrü üç yıla kadar ömrü var. Eğer sıvı köklendirici kullanırsanız sıvı köklendiricinin içinde e, alkol olduğu için bir sene bile sürmüyor. Yani e, yedi ayda e, perte çıkıyor. Yani kullanılmayacak duruma geliyor arkadaşlar. Bu şekilde köklendiriciyi bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok e, zaten yol yaptığınız zaman ıslak olduğu için köklendirici yapışıyor. Bu şekilde de ekimimizi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde silkiliyoruz. Aynı şekilde. Araları da e, bir üç santim falan olursa kök atması daha iyi olur perlitte. Çünkü biz bunu e, en fazla üç ay tutuyoruz. üç ay sonra e, poşete alıyoruz. Köklenmiş durumda oluyorlar zaten üç ayda. Salkım, e, ince salkım kök yaptığı zaman toprağa alıyoruz direkt. Ondan sonra e, aldıktan sonra sulayıp e, kökü toprağa yapışmasını bekliyoruz. Ondan sonra zaten belirli bir süreden sonra şey yapıyor. Nasıl diyeyim? Yani e, hızlanıyor gelişimi. Daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa çekinmeden sorabilirsiniz. E, aynı şekilde YouTube kanalımızdaki e, videolardan da takip edebilirsiniz. Yapmış olduğumuz bütün işlemleri zaten video olarak YouTube kanalımızda var. Sayfamızda da var. Sayfayı da takip ederek e, yakından ilgilenmiş olabilirsiniz.